Past Simple, dili geçmiş zamanımızın ikinci videosunu izleyelim. Regular verbs, düzenli fiillerimizle geçmiş zamanımızı yapmak için ne ekliyorduk fiilimizin sonuna? E D takısı ekliyorduk. Bunu birinci videomuzda zaten anlatmıştık ama bir tekrarlayalım. Yesterday I worked in the evening. Work fiilimizin köküydü. E D takısı ekleyerek o dün akşam çalıştı demek istedik. Peki bunun kuralları neydi? Onu da hızlıca bir geçelim. Genelde fiillerimizin sonuna E D takısı ekliyorduk. Want, wanted, like, liked, play, played gibi. Eğer fiilimiz E harfiyle bitiyorsa bir daha E'ye gerek yoktu. Sadece D ekliyorduk. Arrive, arrived, hate, hated, love, loved gibi. Eğer fiilimiz Y harfiyle bitiyorsa ve önünde bir consonant, sessiz harf varsa Y'yi düşürüyorduk, I E D ekliyorduk. Try, tried, cry, cried gibi. Eğer fiilimiz tek heceli ise ve e, bir sessizle bitiyorsa, önünde de sesli varsa veya iki sessiz arada bir sesli varsa ne yapıyorduk? Sondaki sessiz harfimizi double çiftliyorduk. Ondan sonra E D ekliyorduk. Plan, planned, stop, stopped gibi. Peki past tense'imizi nerede kullanıyoruz? Actions that started and finished in the past. Geçmişte başlayan ve biten bir olayımız varsa, aktivitemiz, işimiz varsa bunu anlatırken. I didn't go to the beach last Sunday. Geçen pazar plaja gitmedim. Ya da actions that happened one after the other in the past, like in a story. Bir hikayede olduğu gibi birbirini takip eden geçmişteki olayları anlatırken kullanıyorduk. I went to the disco and I saw my favorite girl. Then I asked her to dance gibi. Peki telaffuzla ilgili geçen dersimizde bazı arkadaşlarımız soru sormuştu. T, D veya I şeklinde hangisi telaffuz ediliyordu? Şimdi T olarak E D takısını telaffuz edeceğimiz durumlar eğer sessiz consonant'la bitiyorsa, yani bunlar P, T, K, X, S, F, H, I veya S sesiyle bitiyorsa, bakın harfiyle değil sesiyle bitiyorsa, mesela like neyle bitti? K, liked gibi, watch, watched, Stop, stopped, stopped, watched, liked demiyorum. Liked, watched, stopped. Sondaki T harfini duyuyorsunuz. Peki D harfiyle ne zaman bitecek? Voiced consonant, sesli sessiz harflerle olan. Yani harflerimizi görüyorsunuz ve vowel sesli harfle eğer fiilimiz bitiyorsa. Ama bunlar sesletin bakın, yazılış değil. Bir daha vurguluyorum. Play, played, love, loved, answer, answered gibi. Peki T ve D arasında çok önemli değil çocuklar ama şu I tek şeklindeki telaffuza dikkat ediyorsunuz. O da T veya D ile fiilimiz bitiyorsa want, wanted, decide, decided gibi. Umarım anlaşılmıştır. Peki bununla ilgili egzersizimiz var. Bir egzersizimize bakalım. Shakira'nın hayatını burada kısacana anlatmış. Şimdi fiillerimiz düzenliyse ed takısı getireceksiniz. Düzensizse listeden bunun ikinci halini bulup yazacaksınız ve bana göndereceksiniz. Hoşça kalın.